<laughs> Ali, sen şimdi şiirlerini seçmişsindir ama benim bir tane favori şiirim var, biliyorsun. Tayyol TV'deyken beraber okuduğumuz, onu mutlaka ayırmışsındır diye düşünüyorum.
Hangisini?
Çıkrık, anneanne, nene ilk çeviriyor falan. <laughs> Zazaki olduğu için bu kadarını, konuyu söylüyorum sadece. Buyur Ali.
Tekrar merhaba. Sağ olsun Petek Hanım benim şiirlerimin tanınmasında büyük bir katkısı oldu. Ben televizyona çıkınca programlarına Türkiye'den, ülkeden telefon açıp da "Ya Allah Allah, sen şiir yazmayı biliyor musun?" falan diye söylediler. O anlamda teşekkür ediyorum. Peki, oradan gireyim o zaman.
Ama onun öyküsünü anlatmanı isterim şimdi, nasıl olduğunu okumadan ya da.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben üç dilde yazıyorum şiirleri. Hatta ufak tefek İngilizce denemelerim de oldu ama ağırlıklı olarak Kırmançki, Zazaca, Türkçe ve Almanca yazıyorum. Ve bu üç dilde çeviriler de yaptım. Yani şiir çevirileri, ne bileyim, çalışmalara destek verdim. Zazaca, Kırmançki'ye yeniden dönmem 80'li yıllarda aslında. Almanya'ya gelince başladı. Gurbet insanı biraz çocukluğuna da götürüyor diye düşünüyorum. Öyle bir his var. Ondan sonra Zazaca yazmaya niyetlendiğimde işte alfabeyi öğrendim. O yıllarda dergiler vardı. Yani fazla da yoktu. Okuyorum, yazmaya çalışıyorum, alfabeyi öğreniyorum ama hissiyat eksik, onu fark ettim. Benim nenemin, bizim büyüklerimizin bende kayıtları var. Çok eski kayıtlar. 70'lerden, 60'lardan falan bizimkiler teypler olduğu için, babam Almanya'ya göçmen olarak geldiği için teyp getirmiş, abimler falan da kaydetmişler. Nenemin bir ses kaydı var, böyle bir şey. Ben üzüntülü anlarımda, ne bileyim, özlemlerde falan oturur nenemin sesini, nenemi dinlerim. Böyle ağıtlar okur, bizim ana dilde öyle söyleyeyim, ağıtlar okur. Sonra şeyi fark ettim. Ben nenemi dinlerken kendimi orada hissediyorum ve o şekilde dili daha iyi kullanabiliyorum, daha motive oluyorum. O şiir biraz onunla ilgili. Bir de şey var, memleketler bilirler. Yaşlı insanlar işte sahanlıkta oturur, bir yerde otururlar, ellerinde de işte şey vardır, yün eğirirler. Öyle bir fotoğraf benim çocukluğumdan kalmış. Nenemin de öyle bir fotoğrafı vardı ya da köylülerden. O fotoğrafı yazdım aslında, yani o fotoğrafın bendeki hissiyatını yazdım. Önce Zazaca okuyayım, sonra Türkçesini de okuyacağım size.
Reştike. Serê zazike de nişta ro, reştike resena. Lawuku vana. Gege berbena, gegena ki huyna. Serê koun ra va yeno. Kam zoneno ke pîrka mi çayê berbena? Kam zoneno ke çayê huyna? Serê xo çinay rê veseno, çinay rê sa bena? Serê zazike de nişta ro pîrka mi, saye ke dîna sanena. Sahanlıkta oturmuş yün eğirir. Türkü yakar, kimi ağlar, kimi güler. Dağlardan rüzgar eser. Kim bilir ki nenem neden ağlar? Kim bilir ki neden güler? Yüreği neye yanar, neye sevinir? Sahanlıkta oturmuş nenem sanki dünyayı çevirir.
Tayê berbena, tayê jîbena, tayê berbena, tayê jîbena, derdê to çik o ma ra nêvana, derdê to çik o ma ra nêvana.